Şimdiye kadar ağırlıkla bu sürecin bireysel yansımaları üzerinde konuştum. Ancak özellikle bu hafta gözlediğim bazı şeyler beni kurumsal yansımaları üzerinde de konuşmaya davet etti. Aslında kurumları da bireyler oluşturuyor ve onlar bir süre sonra kurum kültürüyle birlikte kolektif bilince de etki yapmaya başlıyor. Bugün ağırlıklı home office içerisinde herkes ve şimdiye kadar çok alışık olmadığımız bir düzen içerisindeyiz. Üstelik bu ortam aynı zamanda aile ortamı, belki çocuk, eş vesaire de birlikte bir sürü sorumlulukla beraber yönetilmesi gereken bir yer. Fakat bir bakıyorum insanlar inanılmaz yoğun. Her dakika toplantılar, webinarlar, online meetingler, online eğitimler vesaire. Peki bu yoğunluk gerçekten, gerçekten gerekli bir yoğunluk mu? Biz bireysel olarak yavaşlamaktan ve ne olup ne bittiğini anlamaktan bahsederken bu aynı şekilde kurumlar için de geçerli değil mi? Benim bütün bunları konuşurken aklıma Sokrat'ın bilgiyi değerlendirmekle ilgili ilkeleri geliyor. Sokrat bir bilgiyle karşılaştığında önce o bilginin doğru olup olmadığına bakıyor. Bu bugünkü WhatsApp gruplardaki yazışmalarımız açısından da önemli bir ilke olabilir diye düşünüyorum. Gelen bilgi doğru mu? Bu bilgi iyi bir bilgi mi? Ve gönderdiğim kişiye yararı var mı? Kurumsal olarak bakacak olursak aynı noktaya, liderlerimize bir çağrım var. Gerçekten gerekli mi verdiğiniz iş? Önce buna bakmanızı rica edeceğim. Bunu verirken hangi duygu ile veriyorsunuz? Çalışanları meşgul etmek mi? Gerçekten hangi değer olacak arkasında? Ve bu kurumumuz açısından veya bireysel bazda faydalı bir eylem mi? Genel olarak yavaşlamaz isek bu fırsatları kaçırırız. Kurumsal olarak da tamamen aynı şekilde düşünüyorum.